Merhaba arkadaşlar. 2 Nisan 2022 Cumartesi, Ramazan'ın ilk günü. Hayırlı Ramazanlar. Bundan yaklaşık 40 gün önce 25 Şubat'ta bir video yayınlamıştım. Rusya-Ukrayna sözde savaşı ile alakalı. Savaşın esasında bir örtme aracı olduğunu, var olan, devam etmesi gereken zamları örtme girişimi olduğunu belirtmiştim. Bu videom YouTube tarafından kaldırıldı. Herhangi bir gerekçe de gösterilmedi. Kaldırmayı da yükleyici tarafından, yani benim tarafından kaldırıldığımı iddia ediyor. Öyle bir yazı atmış ekrana. Hasılı ben kaldırmadım videomu. Videom tamamen kesin bir şekilde YouTube tarafından kaldırıldığına eminim. YouTube'da muhtemelen bu deşifre edişimi, bu fikirlerimi çok tehlikeli buldu kendilerince. Dolayısıyla ondan dolayı kaldırıldığını düşünüyorum. Bu meseleyi bir daha izah etmek istedim. Aradan geçen 40 gün içerisinde gelişmeler zaten benim ilk videomda belirttiğim gibi tamamen onu destekliyor. Bütün gelişmeler şu an bu fikrimi destekliyor. Yani esas itibariyle bir savaş yok. Savaş algısı oluşturmaya çalışıyorlar. Ha savaşan insanlar, ölen, öldürülen insanlar var mı? Var. Fakat bu savaşı bir gerekçe, bir şeye gerekçe olarak ortaya attılar. Bu gerekçe ise insanları doğal kaynaklardan mahrum etme idi. Hasılı şu anda savaş bahanesiyle insanları doğal kaynaklardan mahrum etme girişimi hızlı bir şekilde devam ediyor. Tekrar edeceğim. Şimdi Paris İklim Anlaşması yürürlüğe girdi geçen aylar. Yani 4-5 ay takriben bu aralıkta. Bu ay, evet Temmuz, yani 8 ay önce Paris İklim Anlaşması yürürlüğe girer girmez devletlere yükümlülükler yükler yüklemez tüm ülke liderleri, daha doğrusu ülkelerine dönünce bunun girişimini yaptılar. Bu işle alakalı Paris İklim Anlaşması'nda alınan kararları, işte verilen direktifleri yerine getirmek için uğraşmak zorunda kaldılar. Birçok ülkenin bakanlıklarının ismi değişti. Bizim ülkemizin de bakanlığın ismi değişti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. Hasılı Paris İklim Anlaşması'ndan hemen sonra zaten hayat pahalılığı dediğimiz şey, işte doğal kaynaklara erişim zorlaşmaya başladı. Hayat pahalılığını had safhaya getirdiler.
bu hayat pahalılığının sürdürülemeyeceğini veyahut da izah edilemeyeceğini bildikleri için insanlara buna izah edilebilir bir dil oluşturmaya çalıştılar ki bu dil de savaş diliydi. Yani insan bir savaş ortamı oluşturarak bu hayat pahalılığını, bu o doğal kaynaklara erişimin doğal olduğunu anlatmaya çalışıyorlar insanlara. Hasılı geldiğimiz nokta şunu net bir şekilde gösteriyor. Şu anda habire doğal kaynaklara gelen zamlar, petrol, doğalgaz, elektrik, işte gıda, sair teknolojiden tut da işte giyime kadar bütün temel ihtiyaçlara veyahut da bütün alanlara şu anda zam geliyor. Bunun nedeni savaş değil. Savaş bu nedeni doğal göstermek için bir araç. Yani savaş hayat pahalılığını kanıksattırmak için bir araç, bir argüman olarak kullanılıyor şu anda. Bu meseleden sonra çok, çok daha büyük bir işe girişecekler. Yani şu an kısaca özetlersem bundan 2 yıl önce Covid yalanı, Covid-19 diye büyük bir yalan ortaya attılar. Bu yalan maalesef ciddi bir şekilde yutuldu, sindirildi. İnsanların çoğu buna kandı. Bununla yetinmediler. Şu anda işte savaş yalanı ortaya attılar. Bu savaş yalanıyla da başka bir işe girişecekler, başka bir iş yapacaklar. Ki bu işler çok daha korkunç, çok daha şu koronanın bize sonuçları %20 ise savaş algısının, savaş yalanının sonuçları %40 ise bir sonraki adımların bize sonuçları %80 Allah muhafaza birçok insanın veya toplumların yok oluşu anlamına geliyor. Bunu izah etmeye çalışıyorum şu anda. Tabii dilimin döndüğünce yani ne kadar olur olmaz onu bilmiyorum. Fakat size bir alan en azından bu konuda farklı bir düşünme, farklı bakış açısı sunmaya çalışıyorum. Bunun kritiğini yapmak size düşer. Fakat gelişmelere baktığınızda, gelişmelerin doğurduğu sonuçlara baktığımızda tek bir sonuç çıkıyor. En azından ben öyle görüyorum, öyle fark ettim. Bundan başka bir sonuç göremiyorum. Şu an savaşta diğer büyük yalanlar gibi, korona yalanı gibi, ondan evvel Orta Doğu'daki işte Irak'ın, Suriye'nin, Libya'nın, şunun bunun veyahut da diğer sair yerlerdeki design niyetiyle yapılmış, ortaya atılmış yalanlar gibi şu an bu yalan da ciddi bir şekilde gidiyor. Bu insanları büyük bir çıkmaza sokacak. Açık açık ve net gözüken o. Dolayısıyla bu yalana karşı biraz uyanık olmayı tavsiye ediyorum. Bu yalana karşı bir farklı bakış açısının geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Aksi takdirde bu yalan sonuçları daha ağır olacak yalan ve projelerin ön ayağıdır. Ailesini, milletini, dinini her neyse içinde bulunduğu aidiyata saygısı olan herkesin olaylara biraz farklı bakması gerektiğini düşünüyorum, inanıyorum. Yoksa işler çok sıkıntılı. Durum şu içinde bulunduğumuz durumdan daha çıkılmaz hale gelmeden önce farklı bakış açılarına ihtiyacımızın olduğunu unutmayalım. Farklı bakış açılarıyla düşünelim. Farklı da dediğimiz esasında farklı değil. Doğal yollarla, yani aklımız, mantığımız, matematiğimizden, yani tek yapmamız gereken esas itibariyle, yani biraz daha netleştirelim. Medya kafasıyla düşünmeyelim. Hangi taraftan olursa olsun, radyo, TV, gazete, basın, yayın her neyse, hangi tarafın olursa olsun onların kafasıyla düşünmeyelim. Ki Allah'ın bize bahşettiği muhakeme, akıl yürütme, mantık terazisiyle, bilimleriyle olaylara yaklaşalım. Aksisi bizim içinde bulunduğumuz durum, defalarca belirttiğim gibi tekrar altına çizerek belirtiyorum. Bir sonraki sonuçlar şu anki sonuçlarımızdan çok daha ağır olmadan olaylara şüpheyle, olaylara medyanın bize vermeye çalıştığı veya dünya kamuoyunun bize vermeye çalıştığı bir gözlüğün dışındaki bir gözlükle bakalım. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Tekrar Allah Ramazanınızı mübarek etsin. Hayırlı günler.